İse gelecek demektir. Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi, bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları. Sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları. Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar diyor Atatürk. Program akışını arz ediyorum. Çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Çelenk sunumu. Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Sayın İrfan Aytekin, Atatürk anıtına Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü çelengini sunacak. Sizleri Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.